Oh, <laughs> Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım Herkesi iyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim Nedeni yoktu tabi sapıtmıştım Güvenimi bana babam alıştırdı Ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla Birkaç kez denedim geri zekalıyım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkınızdır abi kaldı şimdi